Nasılsın? İyi misin? Görüşmeyeli çok uzun zaman oldu, evet. Nesi var bunun? Ne düşünüyor böyle? Kafasını kaldırıp bana bakmaya bile tenezzül etmedi. Önünden en az on defa geçtim ama o... Düşünüyor mu yoksa rol mü yapıyor? Neden yalnız oturuyor ki? Manav nerede? Önüne baksana be adam! Kör müsün sen? Eşyalarımı düşürdün. Kim ödeyecek şimdi?
Ben değil, sen körsün. Bu yüzden geldiğimi göremedin. Bu tamamen senin hatan. Bir şey ödemem ben.
Hey! Dur! Gözlerimi bir dakika yoldan ayırdım. Sen koşmaya başladın. Tabii ki sen ödeyeceksin.
Elini üstümden çek. Sana ödemeyeceğimi söyledim.
Önce benim paramı ver. Paramı ver. Hadi bekliyorum.
Bıraksana beni. Benden yaşlısın diye bir şey yapmıyorum sana şu anda.
Evet. Kim yaşlı? Kim yaşlı? Sensin o.
Bakın bu kadarı fazla. Beni zorlamayın.
Kaybol hadi. Bağırırım yoksa. Bana hakaret ediyor derim, beni dövdü derim. Paramı verene kadar da susmam ona göre. Benim paramı ver. Versene paramı.
Varşa'yla konuşmalıyım. Beni affetmedikçe huzur bulamayacağım.
Paramı ver ha! Yoksa göreceksin.
Tamam, al paranı. Yeter ki beni bırak.
Ne parası ya, dilenci miyim ben?
Amacın ne senin? Madem istemiyorsun niye kavga ettin benimle?
Kaybol şuradan.
Varşa. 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 Lütfen beni dinle. Kapıyı aç ne olur. Biliyorum çok büyük bir hata ettim. Bana kızgınsın biliyorum <laughs> ve bunda çok da haklısın. Ama lütfen bir kez olsun dinle beni Varşa. Özür dilemek için bana bir şans ver ne olursun. Hadi.
Abla lütfen git. Şu anda öfkeyle bir şey söylemek istemiyorum ben sana. Lütfen. Özür dilemene gerek yok. Çünkü kaybettiğim şey bir özürle geri getirilemez.
Seni anlıyorum ama...
Bir şey duymak istemiyorum dedim. Anlıyormuş gibi de yapma. Çünkü şu an hissettiğim şeyleri hissetmen mümkün değil. Hiç yaşamayacaksın. Biliyorsun. Aklımdan gitmiyor. Hayaller kurmuştum. Daha önce hata yapmıştım. Ama tekrarlamayacaktım. Annelik için bir şansım vardı. Evlatlık. Ama yine de mutlulukla doğmuştum ben. Ama buna dayanamadın. Hayatım boyunca o mutluluğu özleyeceğim. Hiçbir zaman sahip olamayacağım. İstediğim bu muydu? Ha?
Hayır Varşa, asla. Neden mutluluğunu alayım ki ben? Biliyorsun çocukluğumuzdan beri hep mutluluğunu istedim. Sen ağladığında çok üzülüyordum. Niye yapayım böyle bir şey? Hala öyle düşünüyorsan hatam yüzünden bana özür dilemek için bir şans ver lütfen. Lütfen. Bak şöyle yapalım. Benim, benim çocuğuma. Evet.
Asil gibi görünmeye çalışma. Çocuğunu vermekten bahsediyorsun. Gelecekte anne olduğun zaman, çocuğun olduğunda bugünü hatırlarsın.
Öyle olmayacak.
Gerçek bu. Gerçek bu abla, biliyorum.
Abla lütfen git buradan. Konuşmak bile istemiyorum. Kardeşin olduğumu da unut artık. Bağımız varken çok daha fazla sorun yaşıyoruz seninle. İşte bu yüzden bağımı koparıyorum. Sonsuza dek. Annelik için bir şansım vardı. Evlatlık. Ama yine de mutlulukla doğmuştum ben. Ama buna dayanamadın. Hayatım boyunca o mutluluğu özleyeceğim. Hiçbir zaman sahip olamayacağım.
Bu, bu ne? Ne yapıyorsun? Kaza olabilirdi. Ne yapıyorsun sen Archana? Archana?
<laughs>
Neyin var? Neyin? Söyle.
Bana,
Ne oldu? Konuşsana Archana.
bana bugün Varşa'yla konuşmaya gitmiştim.
Kardeşin olduğumu da unut artık. Bağımız varken çok daha fazla sorun yaşıyoruz. İşte bu yüzden bağımı koparıyorum.
Ama sana yapma demiştim. Öyle değil mi?
Evet ama
Ama ne? Niye beni dinlemedin Archana?
kendimi sakinleştirmeye çalıştım. Ama Varşa'nın suratı ne zaman aklıma gelse bilmiyorum. Manav, Varşa'nın durumundan sorumlu kişi benim sadece. Benim yüzümden bir sürü sorun yaşadı o. Manav, Varşa beni affedinceye kadar.
Söyler misin ne için affedecek? Ne için affetsin? Hata yapmadın ki sen. Anladın mı beni? Affedilmesi gereken bir şey yok Archana.
Ama Manav,
Bak dinle beni. Sen benim için değerlisin, tamam mı?
Ve çocuğumuz benim her şeyim. Böyle üzülürsen eğer, strese girersen o zarar görecek. Ve ben buna izin veremem. Hiçbir zaman.
E tamam, özür dilerim. Kendimi toparlayacağım.
Geçecek. Görürsün geçecek. Varşa bir gün seni anlayacak Archana. Hadi üzme kendini, ne olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.